Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Neyse halimiz çıksın falımız diyor ve falımıza başlıyoruz. Ben kendimce dileğimi tutmuştum. İnşallah sizler de tutmuşsunuzdur. Şöyle bir genel olarak bakalım. Sıkıntılarımız çok fazla. Bayağı büyük bir derdimiz, bunalımımız var. Fakat bunu içsel bir sıkıntıya dönüştürmüş durumdayız. Yani geçmeyecek bir dert değil. Allah dermansız dertler vermesin. Geçmeyecek, bitmeyecek ölümcül dertler vermesin. Yani parayla olan şeyler düzelir, moralle olan şeyler düzelir. Bir tek çözümü olmayan şey ölümdür. Bundan gayrı dert vermesin Allah kimseye. <clears throat> Sıkıntıların üzerinde bir böyle bir şeyler filizlenmiş, çiçek açmaya başlamış sanki. Sıkıntılarınız son bulmak üzere. Bir şeyleri çok fazla kendinize dert etmişsiniz. Uzaklardan gelmesini beklediğiniz bir insan var. Yola düşmüş, gelecek yakın zaman içerisinde. Beklediğiniz insan, özlediğiniz insan, sevdiğiniz yakınınız, ailenizden ya da çocuğunuz olabilir. Yani aileden anne babanız olabilir veyahut da çocuğunuz olabilir. Ki bu daha genç birisine benziyor. Çocuğunuzu bekliyor olabilirsiniz, özlemişsinizdir. Ve yakın zamanda kavuşma gözüküyor. Yani sıkıntılar bitmiş, yani bitmediyse de bitmek üzere. Bir şeyler yeniden filizlenmeye başlamış. Sizi rahatlatacak bazı şeyler olacak. Bir takım sorunlar bir şekilde çözülecek. Böyle sanki gemi mi diyeyim, tekne mi diyeyim, karaya yaklaşmış. Bir şeyler artık bitirmişsiniz kafanızda. Yani bir şeyler artık yani varmak istediğiniz yere varmışsınız. Ama sıkıntılarınız, sorunlarınız çözüme kavuşacağı için artık siz de bazı şeyleri oluruna bırakmışsınız.
Kafanızdaki problemler bitmek üzere. Yollarınız var. Yollarınız biraz böyle labirente dönüşmüş durumda. Gitmek istediğiniz yer varsa gidememişsiniz. Fakat belli bir zamandan sonra gitmeyi arzu ettiğiniz her yere gidebilecek ve rahata ereceksiniz. Ayaklarını böyle sandalyeye oturmuş, ayaklarını da bir yere uzatmış birisi var. Bir rahatlık. Yani bu kişi bence sizsiniz. Bazı şeyleri artık oluruna bırakmış durumdasınız ve rahatınıza bakmaya karar vermişsiniz. Yani bir şeyler zamanla aşılıyor. Kendinizi sıkarak hiçbir yere varamıyorsunuz. Bunu idrak etmiş, bunun farkına varmışsınız. Sıkıntılar zamanla geçecek. Bu maddi anlamda bir sıkıntı değil aslında. Tamamıyla maddi anlamda değil. Maddi anlamda sıkıntınız varsa da tamamı maddi anlamda değil. Bir anahtarınız çıkmış. Anahtarınız aydınlığa yakın yerde. Bir ev borcu ödüyorsanız bunun zamanı gelmiş. Yani artık bitmek üzere. Bazı problemleriniz var. Bunları çözüme kavuşturacaksınız. Yolunuzun birisi kapalı, birisi açık. Gitmek istediğiniz iki ayrı yol var. Birisine gidememişsiniz. Fakat diğeri açık. Kısa mesafe bir yol. Bu yola gideceksiniz. Önü aydınlık, temiz. Hanenizde iki tane göz var. Bir şeylerin böyle yani kıskanıldığı bir durumlar var. Çekememezlik var. Karşınızdaki insanların sizin yaptığınız her şeyi haset ettiği bariz ortada. 1, 2, 3, 4 tane böyle peş peşe gözler sıralanmış. Hanenizdeki huzurunuzun, tadınızın kaçmasının sebebi bu nazarlar. Bu nazarlarla alakalı ben sizlere daha önceden de önerdiğim gibi Ayetel Kürsi'yi suya okuyorsunuz. Bu suyu temizlikte kullanıyorsunuz. İçine elma sirkesi katıyorsunuz temizliği yaparken. Bu hanenizdeki tamamıyla nazarı alıp götürecek. İçme suyuna da aynı şekilde Ayetel Kürsi'yi okuyup bir damla ya da birkaç damla bir elma sirkesi damlatırsanız hem bedenen hem ruhen hem hane olarak tamamıyla temizleneceksiniz. Aydınlığa kavuşacaksınız. Sıkıntılarınız son bulmak üzere. İki boğum olmuş böyle yolunuz. Yolunuzda engeller oluşmuş. Engelin birisi kalkmış bakın. Birinci engel kalkmış, böyle açılmaya başlamış yol.
İki boğum daha kalmış. Bunları da tamamıyla aştığınız zaman önünüzde hiçbir engeliniz kalmıyor. Bazı şeyler zamana bağlı. Bir şeyleri zamanla aşacaksınız. Kafanızdaki sorunlar bu şekilde çözülüp gidecek. Birisini uğurlamışsınız fakat çok uzun süre olmuş uğurlayalı ve gelmesini özlemişsiniz, arzu ediyorsunuz ve yola çıkmış geri dönüyor. Yani belki uzun vade bir yola giden birisi oldu ya da iş nedeniyle çocuğunuzdan ayrı kaldınız. Çocuğunuz annenize dönüyor. Belki de askere gönderdiğiniz askerden dönüşünü bekliyorsunuz. Özleminiz bu yüzden, sıkıntınız bu yüzden. Yolu yakın, önü açık, temiz bir şekilde hanenize kavuşacak. Yani beklentileriniz, sıkıntılarınızın ardından beklediğiniz şekilde olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz. Kafanızın içi dolu. Oldukça dolu ama gelip geçici. Arka arkaya güzel haberleriniz var. Yoldan beklediğiniz bir insan var ve gelmek üzere. Yakın zaman içerisinde. Hanenize kocaman bir balık, bir nasip giriyor. Sıkıntıları, sorunları aydınlığa çevirmişsiniz. Bakın anahtarınız aydınlıkta. Üzerinde kocaman bir kalp var. Mutluluğunuz daim olacak. Hanenize gelecek misafiriniz uzun yoldan geliyor. Yani beklediğiniz kişiyle kavuşacaksınız. Haberler güzel, mutluluk haberleri alacaksınız. Yakın çevrenizden, yani böyle akraba çevresi ya da yakın komşu ya da akraba gibi gördüğünüz komşularınızdan güzel haberler alacaksınız. Bir sandalyeye oturmuş, birisi ayaklarını böyle bir kenara uzatmış, sanki balkon kenarına uzatmış gibi. Birisi artık bir şeyleri rahata bırakmış, kafası rahatlamış, bazı şeyleri artık aşmış, oluruna bırakmış. Bu kişi sizsiniz. Sıkıntılarınız, sorunlarınız bittiği gibi sizin aydınlığınız, ferahlığınız da gelmiş. Bir gözyaşınız var. Gözyaşınız yani bir damla bir gözyaşınız, çok büyük değil. Belki mutluluktan ağlayacaksınız kavuştuğunuz için sevdiğiniz insanla. Bakalım akıtacak mıyız, akıtamayacak mıyız?
Biraz zor. Gözyaşınız içinizde dönüp duruyor. Hayırlısı olsun diyelim. Çok fazla bir detay çıkmamış tabağımızda. Fakat dediğim gibi aydınlığa kavuşmuşsunuz, rahatlama gelmiş, kafanızda huzurunuz yerinde. Yani sorunları bitirmiş, artık bundan sonra rahatınıza bakmak üzeresiniz. Keyfiniz gıcır, haliniz vaktiniz yerinde, borçlardan, sıkıntılardan kurtulmuşsunuz. Kafanızdaki o karışıklıklar bitmiş. Güzel güzel haberler alacaksınız. Sevdiğiniz insanla kavuşacaksınız. Anahtarınız aydınlıkta çıkmış. Haneniz, yuvanız mutlu, huzurlu. Görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.